Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi e, yeni e, bir videoyla karşınızdayım. E, iki tane şirketten bahsedeceğiz. Bu iki şirketimiz iki bin yirmi dört yılı içerisinde en yüksek performansı sağlayabilecek şirketlerden bir tanesi olacak diye düşünüyorum. E, o yüzden e, bu videoyu baştan sona kadar izlerseniz en azından e, sizler de bu tarz strateji uygulayabilirsiniz. Çünkü bu Hap Ekenoğlu indikatörü e, inanılmaz derecede işimize yarıyor. E, keza biraz sonra da sonuçlarına bakacağız. Beraber karar vereceğiz iyi mi kötü mü diye. Şimdi e, bunlardan e, ilki Türk Telekom. Türk Telekom'la ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşmaya çalışacağız. E, tamamıyla tekniksel e, analizle konuşmaya çalışacağız. Şimdi değerli dostlar, Türk Telekom e, burada e, çok güzel bir görüntü vardı. Daha önce kıramadığı direnci e, beş altı gün önce kırmış e, bulunmaktadır. Buraya baktığımızda birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas ve beşinci temastan sonra kırılım gerçekleşmiş. Bu saatten sonra e, retest, yani geri gelişlerde desteğe, e, geri gelişlerde e, alım fırsatı olarak yatırımcısına bir alım fırsatı sunabilme ihtimali var. Ama onun da öncesinde size bu strateji aslında bunun yukarı kıracağını biz bilebilir miydik? E, buna bir geleceğiz. Şimdi H A P indikatörümüze baktığımızda değerli dostlar, şimdi hisse senedi fiyatı şurada tarihi zirveleri gördükten sonra aşağı düşmüş haliyle ve en sonunda burada da şurada bakın şurada e, artık yine tarihi zirvelerini gördükten sonra dirence takılıp aşağı doğru gelmiş. Aşağı doğru gelirken şurada bakın kopma meydana gelmiş. Bu yukarı yönlü hareketine geçmiş. Bu ne demek istiyor burada? Yani diyor ki bakın yatırımcı ilgisi var, balinaların ilgisi var. Devasa adamların böyle parası bok gibi affedersiniz olan insanlar bu şirketi toplamaya çalışıyor. Siz bunun adına isterseniz balina deyin, isterseniz pala deyin, isterseniz böyle kodaman adamlar deyin. Burada yüklü bir şekilde mal alıyor. Bir de yatırımcının da ilgisi var. Hafiften buradan topladığını görebiliyoruz. Hisse senedi fiyatı yirmi yedilerden on dokuz seviyesine kadar düşerken bunlar malı inanılmaz derecede toplamışlar. Bakın burada hisse senedi fiyatı düşer iken şöyle göstereyim size. Düşer iken burada indikatörümüz diyor ki kardeşim bak burada mal topluyorlar. Bunlar mal topluyorlar. Tamam, başka bir renkle şöyle. Evet, mal topluyorlar. Keza baktığımızda inanılmaz derecede bir yoğunluk var ve tarihi zirvelerini her geçen gün aşıyor. Şimdi bu süre zarfı içerisinde tahtacısı bakın burada inanılmaz bir hacim girişini de göremiyorsunuz. Normal şartlarda hacim girişi de olacak ki e, yatırımcılar mesela bizler taramalarda e, e, bazen denk gelebiliyoruz. Diyoruz ki işte hacmi artan şirketlere önümüze çıkıyorlar. Ama burada o taramadan çıkmayınca takas analizinde e, gözüken bir durum söz konusudur. Şu şekilde büyük yatırımcılar hafiften de olsa kademeleri arttıra arttıra e, lotları e, toplaya toplaya e, hisse senedi fiyatını düşürmeye çalışmışlar. Keza buradaki indikatörün gücüne baktığımızda indikatör bunu önceden anlamış. Diyor ki bakın burada bir ters orantılı var. Bu şirketi topluyorlar. Yarın öbürsü gün büyük ihtimalle yukarı sürecekler. Keza günün sonunda baktığımızda on dokuzlardan otuz T L seviyesine kadar yükseltmiş. Şimdi bu saatten sonra nasıl bir görüntü olabilme ihtimali var? Ona da bir bakacağız. Şimdi buradan uzaklaştı değerli dostlar. otuz ile yirmi altı küsür mü bu? Evet, yirmi altı seksen seviyeleri. E, şuradaki kanal boyu kadar yirmi dokuz ile yirmi altı virgül seksen arası bizim için bir dinlenme yeri olabilme ihtimali söz konusu olabilir. İşte burası şimdi yazacağım alım fırsatıdır. Yani buralara gelir ise alım fırsatı. Alım fırsatı vermiş olur. Tamam. Daha fazla yukarıya sürmek için şöyle, evet, bunu biraz daha da büyütebiliriz. Evet, şu bant aralığında yirmi yedi yirmi altı seksene kadar düşüşlerde burası alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Niye? Burada bir retest yapabilme durumu söz konusu olur. Ondan sonra tahtayı sürerler. otuz yediye kadar yolu açıktır. Biz de elbette bunun farkına vardık. Hemen şuradan size göstereyim. Türk Telekom'u burada biz katıl üyelerimize paylaşmışız. Hap hisseler adı altında. Ee, gerçekten hapmış. Burası kırıldıktan sonra zaten yavaş yavaş e, bunlar büyük çaplı şirketler olduğu için değerli dostlar BIST otuz böyle yüzde sekizler yüzde dokuzlar kolay kolay göremezsiniz. Geçen gün yüzde yedi falan yaptı. Ee, o yüzden ağır, yani böyle defansif anlamda portföyünüzü korumak istiyor iseniz elbette bunların e, düşüşlerinde faydalanmak gerekiyor. Dediğim gibi yirmi altı seksene kadar teknik analize göre konuşuyorum. E, temas edebilme ihtimali var. Oradaki süreçlerde ne yapmak gerekiyor? Elbette e, hem tekniğe bakan adamlar hem de temel analize göre baktığına e, burada bir toparlanma, burada bir güç toplama evresi olup ondan sonra otuz yedi T L'ye kadar götürebilme ihtimalleri söz konusu olabilir. Hatta e, çünkü burada daha fazla şuradan alır isek bu sefer kırkın üstünde e, bir potansiyel olmuş olacak, teknik analiz diliyle konuşuyorum. E, keza Yavaş yavaş raporlar da gelmeye devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu şirketlerde büyük potansiyeller var gibi duruyor. Bir diğer şirketimiz Turkcell. Turkcell'i de yine aynı şekilde paylaştık sekiz gün önce ve defansif olduğu için şu an güzel de gidiyor. Gitmeye devam edecek büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Şimdi buradan baktığımızda değerli dostlar şurada da bir direnç var. Bu direnci de çizmemiz gerekiyor. Birinci temas, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci temas. O yüzden şurayı kaldırabiliriz. Çünkü buradan belirttim yetmiş ikiye kadar. Burada da yine aynı şekilde bakın değerli dostlar. Ee, şunu alır isek zikzaklar çizmeye çalışıyor. Bu zikzaklara devam edebilme ihtimali var. Böyle yavaş yavaş yükselen kanalın içerisinde bir bakmışsın ki hisse senedi fiyatımız yetmiş iki virgül otuz beşe kadar dayanmış. Burada yine bir toparlanma, güç toplaması diyebiliriz şu, şu aralık. Ondan sonra tekrar bu sefer yukarı yönlü doksan üç T L'ye kadar, doksan iki T L'ye kadar gidebilecek bir performansa sahip olacağını düşünüyoruz. Burada da yine aynı şeyler geçerlidir. E, hisse senedi fiyatı bu şuradan buraya düşer iken, yani daha doğrusu altmış T L'lerden kırk yedi T L'ye düşer iken burada yavaş yavaş artık tarihi zirvelerini geçtiğini görebiliyoruz şuradan, hatta şuradan ve burada inanılmaz bir yatırımcı ilgisi, takasın toplandığını görebiliyoruz. Büyük ihtimalle yabancı, dışarıdan gelen yabancıların büyük alımları söz konusu olmuş ve keza bugün de eksi kapatmış. Buradaki bir iki günlük düzeltmelerde elbette değerlendirmek gerektiğini düşünüyoruz ve temel anlamda da baktığımızda iki bin yirmi dört yılı bu e, Turkcell ile Türk Telekom'un yılı olabilme ihtimalleri söz konusu olabilir. E, takip ettiğim şirketlerden e, iki tanesi ve e, sektör anlamında da sektörün de çok iyi olduğunu söylüyorlar analistler. Elbette ki geri dönüşlerde e, mutlaka e, toplamak gerektiğini vurguluyorlar. Elbette bizler e, bunu söyleyemiyoruz. Yani bizim böyle bir yetkimiz, haddimiz, hududumuz yoktur. Haddimizi de biliyoruz, hududumuzu da biliyoruz. E, genel itibariyle e, doksan T L'ye kadar gidebilecek bir teknik oluşumdan bahsediyoruz. Gidebilir mi, gitmez mi onu çok fazla bilemiyoruz maalesef. O yüzden e, bu tarz oluşumları mutlaka değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.